yirmi dokuz Nisan dört Mart haftasına hoş geldiniz sevgili boğa ve yükselen burcu boğa olanlar. Evet, bu hafta e, Terazi burcunda yaşadığımız dolunayın etkilerini ayın on ikisine kadar hissetmeye devam edeceğiz. Çok direkt birebir etki almamış olabilirsiniz ama sonuç olarak dolunayın yönetici gezegeni sizin de yönetici gezegeniniz olduğu için ve Koç burcunda şu an sizin on ikinci evinizden geçiyor. Hem Güneş hem de Venüs. Biraz burada e, ilişkilerle ilgili konuları gündeme getirmiş olabilir. Sağlık, günlük hayatınız, e, yakın çevre ilişkileriniz, iş hayatınızla ilgili de yine bazı konular gündeminizde olacak. Ayrıca e, kilo problemi olanlar böyle bir zayıflama programı, bir diyet programı, egzersiz programına da yine başlayabilirsiniz ki özellikle pazartesi günü bu hafta, bu haftanın güzel bir günü, verimli bir günü ve Terazi burcundaki ay sizin bu sağlık alanı ve günlük işlerinizin e, alanından geçeceği için biraz iş bitirici bir güç e, size yükleyebilir. Açıkçası güzel bir pazartesi olacak. Bu alanı iyi değerlendirin. Salı ve çarşamba günü Ay Akrep burcuna geçecek. Tam karşıt burcunuzdan geçerken e, ilişkileriniz göz önünüzde olabilir. Bunlar eş, e, partner ilişkisi, iş ortaklığı, birlikte ortak projeler üzerinde çalıştığınız insanlar olabilir. Belki e, bir işverensiniz, yanınızda çalışan kişiler de olabilir. Ve burada bu iki gün aslında Akrep Burcu'nda da buranın yönetici gezegeni de tabii e, Mars sizin ikinci evinizden geçtiği için e, şöyle söyleyebilirim. Genel olarak hani önemsemediğiniz, çok e, dikkat etmediğiniz bazı konuları böyle merak edip paraya bağlı özellikle hesap kitap işleri diyelim. Onları inceleyebilirsiniz, merak edebilirsiniz. Onlarla ilgili de aslında belki de şimdiye kadar keşke baksaydım, keşke yapsaydım e, dediğiniz bazı e, şeylerle de karşılaşabilirsiniz. Bu haftanın salı ve çarşamba günü açıkçası biraz maddi konular gündemimizde olacak. Ve daha sonraki gün e, Perşembe ve Cuma günü Ay Yay burcuna geçmiş olacak ve sizin tabii ki para evinizde ödemeler, krediler, finansal konular, banka gibi alanlar, en basit anlamıyla da tabii fatura ödemek, sigorta, vergi, borç gibi e, konular, emeklilik mesela, e, ortak bir işten gelecek para veya ortak paylaşılan kaynaklar diyelim, miraslar da katabiliriz bunun içine. Buna benzer, yani bu alan çalışanlar için buna benzer konular gündeminizde olabilir. Tabii buranın yönetici gezegeni şu an sizin kariyer evinizden geçtiği için iş ve kazançlarınız, mesleki alandan e, gelen kazançlarınız e, veya e, belki bir kaybınız oldu, buna bağlı konular da yine burada çalışabilir.
Evet, e, geldik cumartesi gününe. Cumartesi ve pazar günü Ay Oğlak Burcu'na geçecek ve haftanın sizin için en yani verimli bir günü, iki günü. E, çünkü Oğlak Burcu'nda sizi destekleyecek hem yükselenize hem ayınıza. Biraz burası daha tatil planları olabilir mi diyorum. Seyahat planları yaptırabilir mi size bu hafta sonu? Ee, önümüzde yaz biliyorsunuz. Ee, buna bağlı konular eğitimle ilgili e, olabilir. Biraz daha kendi gelişiminizle ilgili, e, kendi gelişiminize katkıda bulunacak konular da yine burada çalışabilir. Tabii buranın yönetici gezegeni Satürn ve şu an Satürn kariyer e, evinizden geçtiği için evet biraz daha çaba, hırs, istikrar, e, emek verdiğiniz konular üzerinde bunları yapmaya devam etmenizi tavsiye ediyorum size. Çünkü e, gerçekten bunun sonuçlarını almak için de böyle biraz daha gayret edin. Vazgeçmeyin sevgili boğalar. Zaten siz istikrarlı insanlarsınız. Kolay vazgeçmezsiniz ama olsun, yine de ben söylemek istiyorum. Evet, genel olarak başarılı bir hafta olacak. E, bu hafta Mars hala para evinizden geçtiği için maddi konularda bazı zorluklar, ödeme problemleri gibi durumlarınızı e, güncel tutabilir. Venüs ve Güneş on ikinci evinizden geçiyor. E, biraz daha karanlık bir alanda ruhsal olarak kendinizi daha daralmış, sıkılmış, e, biraz zaman zaman çaresiz de hissediyor olabilirsiniz. Şimdi Jüpiter ve Satürn onuncu evinizden geçiyor. Evet, Jüpiter burada size bir destek veriyor ama tabii burada bir de Satürn olduğu için gerçekten oldukça, özellikle iş hayatı varsa, iş hayatı olan bir boğa için zorlayıcı bir süreç ki özellikle yükselen boğalar için daraltan, kısıtlayan, engeller çıkaran bir süreçtesiniz. O yüzden e, istikrarla bir şekilde e, vazgeçmeyin diyorum. Çünkü bunun ödülü gerçekten büyük olacaktır. Evet, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Kendinize iyi bakın ve yine günlük yorumlarda da her gün kısmetse buluşmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın şimdiden ve izlediğiniz için de teşekkür ederim.